Buddha Dharma Sangha'nın üç mücevherinden, üç mücevheriyle aynı olduğunu söylüyor. Buddha Dharma Sangha demek neydi? Bu da içimizdeki bilgelik, uyanmışlık, Dharma bunun yolu ve Sangha da bu yolu yürüyen ahenk topluluğu. Ve biz de onlarla bütünleşmiş olduğumuzu anladığımız zaman gelecek diyor. Bu seviyeye geleceğiz. Secdeler harika bir sonuç verir. Onlar çok güçlü bir nimetin ve büyük arınmanın kaynağıdır. Secdeyi sadece vücudumuzun bir faaliyetinden ibaret sanmamalıyız. Kutsama ve arınma esas olarak bağlılığımız nedeniyle ortaya çıkar. beş. Uygulamamızın gücünü arttırma. Yaptığımız secdenin gücünü arttırma çalışmamız da var. Açık bir zihinle pratik yapıyoruz. Tek secde edenin biz olduğumuzu düşünmemeliyiz. Bütün varlıklar bizimle birlikte yapıyor. Yani onları da satımıza alıyoruz. Saf, safımızda topluyoruz. Düşüncelerimizi sadece kendimize sınırlamak zorunda değiliz. Ben boyun eğiyorum diye kendimizi öne sürmemeliyiz. Biz boyun eğiyoruz demeliyiz. Böyle düşünürsek bir secdeye denk düşen iyi bir potansiyel biriktiririz. Bizimle secde eden tüm canlıları düşünürsek biriktirdiğimiz iyi potansiyel çok daha büyüktür. Secde yaparken yüzlerce zuhurumuzun bizimle beraber secde ettiğini, yani tüm geçmiş yaşamlarımızı da aldığımızı düşünmeliyiz. Uygulamamızın çok daha güçlü olacağını hayal edebilirsek, daha fazla varlığın bizimle birlikte yaptığını hayal edersek, daha fazla secde saymamalıyız. Bu, uygulamamızı güçlendirmemize yardımcı olan özel Vajrayana yöntemlerinden sadece biridir. Bakın, Vajrayana daha önce de söylediğim gibi Mahayana'nın bir ilerlemiş e, öğretisi Vajrayana ve secde öğretisi Vajrayana'da yer alıyor. Bundan sonraki süreç Tantrayana, Mahayana, Vajrayana, Tantrayana. altı. Secdeleri zihni sakinleştirmeye bağlamak.
Bir süre vücudumuz yorulacaktır. Bu zihni sakinleştirme alıştırması yapmak için yararlı bir andır. Beden ve zihin yorulduğunda bağlılık azalır. Hemen altı çizilecek bir yer. Ne diyor? Beden ve zihin yorulduğunda bağlılık azalır. Bir an için secde yapmayı bırakırsak, zihnimiz bizim tarafımızdan herhangi bir ek yardım almadan doğal olarak kendi kendine sakinleşir. Bir süre sonra bedenimiz ve zihnimiz tekrar dinlendiğinde zihnimiz çalkalanır. Bu secdeye yeniden başlamanın alametidir. Zihni sakinleştirme ile secde etmeyi dönüşümlü olarak yaptığımızda durmadan çalışabiliriz. Acıya yaklaşım. Bazen secde yapmakta zorlanabiliriz. Ağrı ve yorgunluk başımıza gelecek. Her zaman bir endişe vardır. Dizlerimizde, dirseklerimizde, belimizde, her yerde ağrı. Her zaman bir endişe vardır dedi. E, oradaki duyarlılıktan bahsediyor, ağrıdan bahsediyor. Bu konuda cesaretimizi kırmak veya uygulamamıza olan güvenimizi kaybetmek için hiçbir sebep yok. Kendimize çok acı çekiyorum, kendimi çok zayıf hissediyorum diyerek de bu duyguyu güçlendirmemeliyiz. Bunu yaparak kendimizi tamamen bloke ederiz. Hareket etme yeteneğimizi kaybederiz. Acının söz sahibi olmasına izin verildiğinde daha sonraki uygulamalarımızın yolunda gerçek bir engel haline gelebilir. Demek ki acının bedenimizde, konuşmamızda ve düşünmemizde bir söz sahibi olmasına imkan tanımayacağız Sangha arkadaşlarım. İster fiziksel ister zihinsel olsun her tatsız deneyimi aydınlanmanın bir yolu olarak kullanmalıyız. Bu tür deneyimler bizi yolumuz üzerinde daha fazla çaba sarf etmek için harekete geçirmelidir. Deneyimlediğimiz her şey içinde bulunduğumuz zihinsel duruma bağlıdır. Bir şeyleri farklı deneyimlemek istiyorsak zihnimizin durumunu değiştirmeliyiz. Acıyı olumlu ve faydalı bir deneyime verimli bir şekilde dönüştürmeyi başarırsak acı iz bırakmadan tamamen ortadan kalkacaktır. Bu bize daha fazla mutluluk ve neşe verecektir. Secdeler gerçekten iyi bir potansiyel biriktirmenin bir yoludur. Olumsuz eylemleri geçmişimizden arındırmanın kolay ve etkili bir yoludur. Öte yandan acı ve yorgunluktan dolayı depresyona girerek secdeye devam edersek gerçek arınma gerçekleşmez. Hoş olmayan deneyimlerle çalışma teknikleri oluşur.
Yani o yaşadığımız acı ve yorgunluğu kendimizle özdeşleştirirsek, bunu bir depresyona getirirsek, işte bu secde bize zarar veriyor, zihnimizi yoruyor, bedenimizi yoruyor dersek, secdelerden bir fayda alamayacağımızı söylüyor Sangha arkadaşlarım. Bir. Karmanın tükenmesi. Acı çekmeyi çok ciddi bir şey olarak düşünmemeliyiz. Acı çekmenin sadece karma olduğunu, diğer her şey gibi geçici olduğunu hatırlamalıyız. Acının bir sonu vardır. Karmamız olgunlaştığında rahat kalmalı ve olayların bu doğal akışını gözlemlemeliyiz. Uygulamamıza karmanın süreksizliği anlayışını aşılamayı başarırsak kendi kendine çözülecektir. Karma, kabul etmemiz veya reddetmemiz gereken bir şey değildir. Otomatik olarak görünen faturalarımızı ödeme zorunluluğu gibi borçlarımızı ödediğimizde karma kendi kendine çözülür ve reddedilecek hiçbir şey yoktur. Ne güzel örnek değil mi? Faturamızı ödediğimizde o borçtan kurtuluyoruz. Dönüştürme, gelen borcu ödeyerek borçtan kurtulma dönüştürmesi. Bu kadar. Bu kadar Sangha arkadaşlarım. Ne kadar güzel bir örnek verilmiş. İki. Fiziksel uyumsuzluk yoluyla karmanın arındırılması, dharma uygulaması, önceki eylemlerimizin sonucu olan perdeleri ve lekeleri ortadan kaldırır. Uygulama sırasında yaşadığımız fiziksel rahatsızlığı üç mücevherin şefkatinin bir sonucu olarak algılamalıyız. Bu nispeten küçük ıstırap olgunlaşmayacak olan gelecekteki karmayı çözer. Eğer diyor uygulama yaşasın sırasında diyor e, küçük bir fiziksel rahatsızlık, yorgunluk, bir kramp, bir e, acı sonrasına da yansırsa diyor, bilin ki diyor, bu diyor daha derin bir karmayı e, çok e, küçük bir seviyede, bu seviyede e, dönüştürür diyor. Yani onun yerine bunu yaşayarak dönüştürürsünüz diyor. Bakın, ağır bir karmayı secde ederek yaptığımız sırada duyduğumuz bir acı, fiziksel bir ağrı, bir kramp, e, zihinsel bir yorgunluk oluşursa diyor, bu bilin ki diyor sizin derin ve yıkıcı bir karmamız, karmanızın çok hafif bir şekilde faturasının ödenmesi, dönüştürülmesidir diyor. Yani e, secdeniz diyor, orada çektiğiniz ağrı diyor, E, o faturanıza diyor çok güçlü oranda bir e, tenzilat yapmıştır, bir indirim yapmıştır diyor. Belki üçte ikisi, belki dörtte üçü diyor, geçiştirilmiştir diyor. Her şeyin açıklamasını bulmak ne kadar güzel değil mi Sangha arkadaşlar? Her şeyin bir açıklaması var bakın. Soru işareti kalan hiçbir şey bırakılmıyor Buda öğretisinde. Ve yanlış anlaşılmaya meal yok.
Buddham sharanam gacchami. Dhammam sharanam
Üç mücevherin şefkatinin bir sonucu olarak al. Bu nispeten küçük ıstırap olgunlaşmayacak olan gelecekteki karmayı çözer.
Sangham
Ve geleceği de çözüyor. Gelecekte yaşanacak ağır bir karmayı da çözüyor. Sizin secdede çektiğiniz ıstırap. Değmez mi? Bu nedenle bu acıyı sevinç ve güvenle yaşamalıyız. Bu tür tatsız deneyimler uygulamanın işe yaradığını gösteriyor. Arındırıcı yöntemlerin kullanılması beden, konuşma ve zihin düzeyinde pek çok tatsız deneyime neden olabilir. Aynı zamanda zihnimizdeki zorluklardan ve perdelerden kurtuluyoruz. Uygulamamızın bir sonucu olarak arınmayı deneyimledikçe üç mücevher olan güvenimiz artar. Evet, sonrasında daha kolay e, zaman dilimlerini yaşamaya başladıkça diyor, üçlü mücevhere daha da sığınmaya, daha da güvenmeye başlarız. üç. Acı çekerek ego yapışmasını fark etmek. Her acıyı egoya tutunmanın panzehri olarak görmeliyiz. Kişinin kendi acısını yaşaması başlı başına tüm fenomenlere karşı ben merkezci tutumumuzun bir kanıtıdır. Aynı zamanda bu tür durumlar, acı çektiğimiz durumlar bize ego yapışmamızdan kurtulma imkanı verir. Ego yanılsamasına sahip değilsek acı çekemeyiz. Ego yanılsamasına sahip değilsek acı çekemeyiz. Evet, önemli bir sözcük. Ayrıca ıstırabımızın nedenini de anlamalıyız. Bunu egomuzun yapışmasından kaynaklanan önceki eylemlerimiz nedeniyle deneyimliyoruz. Kendimize bu kadar odaklanmış olarak şimdi acı olarak olgunlaşan birçok karmik tohum ektik. Önceki yaşam süreçlerimizde sürekli kendimize odaklanarak üzdüler beni, yordular beni, kırdılar beni, ne hale getirdiler beni, perişan ettiler beni, muzdarip ettiler beni diyerek ne diyor? Olgunlaşan birçok karmik tohum ektik diyor.
Acıyı kişinin kendine odaklanmasından kaynaklanan eylemlerin sonuçlarını bize gösteren bir öğreti olarak ele alabiliriz. Acıyı kişinin kendine odaklanmasından kaynaklanan eylemlerin sonuçlarını bize gösteren bir öğreti olarak ele alabiliriz. Gayet açık. Geçmiş yaşamlarımızda, hatta bu yaşamımızda da hep kendimize odaklanarak, hep kendimiz sayarak, Sangha arkadaşlarım, ne kadar ben konuşmasından çıkarsanız o kadar bütüne varıyorsunuz. Size sorulan bir soruya nasılsın dediklerinde iyilik, iyidir, iyi demeniz inanın çok daha iyi. İyiyim dediğinizde bireyselleştiriyorsunuz. Veya iyiyiz de diyebilirsiniz. Çoğullaştırıyorsunuz. Hani hiç iyiyim diyemiyorsanız iyiyiz, iyi, iyi gidiyor gibi söylemler getirebilirsiniz. İyiyim, yapıyorum, gidiyorum, ediyorum, geliyorum, koşuyorum, okuyorum, yazıyorum. Bunları lütfen Sangha arkadaşlarım bilinçli olarak çıkartın. Çünkü bakın konuşma da karmayı yaratıyor. Bedenimiz karmayı yaratıyor, davranışlarımız karmayı yaratıyor, konuşmamız karmayı yaratıyor, düşünmemiz karmayı yaratıyor. Bunun pratiğine başlayın lütfen. Bunu Sangha gruplarımızda da yapın, kendi aranızda da yapın, tüm arkadaş çevrenizde, ailenizde de yapın. Size sorduklarında nasılsın, ne yapıyorsun? İyilik, sağ olun. Sen ne yapıyorsun? Hiç özne kullanmayın lütfen. İyiyim, gidiyorum, geliyorum, kalıyorum, yatıyorum, kalkıyorum. Bunları lütfen kendinize dönüştürün. Bakın yasaklayın demiyorum. Çünkü Buda'nın hiçbir öğretisinde yasak yok. Sadece dönüştürme var. Sekiz soylu yolda da e, ne diyor? E, hep doğru anlayış, doğru konuşma değil mi? E, yanlış konuşmayı yapmamak demiyor. E, anlayışsız olmak demiyor. Bakın hep doğruyu söylüyor. Doğru amaç, doğru konsantrasyon. Siz de özneyi hayatınızda çoğulu katarak dönüştürün lütfen Sangha arkadaşlarım. Bunu e, yapmanızı özellikle rica ediyorum. Çok büyük bir fark yaratacaktır.
Demek ki kendimize tutunmak, egoya tutunmak oluyor. Kendimizi sürekli yorumlamak, işte zihnin takıntısına gelmek, yalnız hissetmek kendinizi, e, yetersiz hissetmek, güvensiz hissetmek hep sizde samsara döngüsü oluşturacak ve o zamanki yaşamınızda acı çekmenize neden olacak. Bakın bu bölümü tekrar okumak istiyorum izninizle. üç. Acı çekerek ego yapışmasını fark etmek, her acıyı egoya tutunmanın panzehri olarak görmeliyiz. Kişinin kendi acısını yaşaması, başlı başına tüm fenomenlere karşı ben merkezci tutumumuzun bir kanıtıdır. Kendi acını yaşamak hep ben merkezcilikten kaynaklanır. Aynı zamanda bu tür durumlar, acı çektiğimiz durumlar yani, bize ego yapışmamızdan kurtulma imkanı verir. Ego yanılsamasına sahip değilsek acı çekemeyiz. Ayrıca ıstırabımızın nedenini de anlamalıyız. Bunu egomuzun yapışmasından kaynaklanan önceki eylemlerimiz nedeniyle deneyimliyoruz. Kendimize bu kadar odaklanmış olarak şimdi acı olarak olgunlaşan birçok karmik tohum ektik. Acıyı kişinin kendine odaklanmasından kaynaklanan eylemlerin sonuçlarını bize gösteren bir öğreti olarak ele alabiliriz. Başlangıçsız zamandan beri bu egoya tutunma varoluş döngüsüne, yani samsaraya yakalanmamızın nedeni olmuştur. Bakın nedeni de açıkça burada belirtiyor Sangha arkadaşlarım. dört. Egomuzu gözlemlemek. Ego her zaman tatmin olmak ister. Her şey yolunda olduğu sürece egomuz tatmin olur ve bu durumu korumaya çalışır. Benimiz bu tatmine sımsıkı tutunur ve zihnimiz arzuyla bağlanmanın zehri sıkıntıya girer. İyi koşullar ortadan kalktığında ego tatmin olmak istediği için hala onlara yapışır. Zihnimizde daha fazla bağlılık ve arzu belirir. Hoş olmayan durumlarda ego öfke ve nefretle tepki verir. Onlardan kaçınmaya ve onları hoş deneyimlerle değiştirmeye çalışır. Bu şekilde zihnimiz endişeli ve mutsuzdur. Her durumda egonun sürekli etkisini fark edebiliriz. Deneyimleri durmaksızın hoş ve nahoş olarak sınıflandırır. Egomuzu takip edersek er ya da geç farklı acı türleri olarak olgunlaşacak olan karma biriktiririz. Bakın, her şey yolunda gittiği zaman ego mutlu. Yani biz yapıyoruz, biz deneyimliyoruz, biz başarıyoruz. Bir şey kötü gittiği zaman hemen Ego devreye giriyor. Niye bunu yapamadın? Niye şöyle oldu? Niye böyle oldu? Öfke, endişe ve andan çıkartıyor bizi. Tekrar geçmişe götürüyor. Niye yapamadım? Bir sorgulama. Durum bu. Öfke ve nefretle tepki veririz. Onlardan kaçınmaya ve onları hoş deneyimlerle değiştirmeye çalışır. Bu şekilde zihnimiz endişeli ve mutsuzdur. Her durumda egonun sürekli etkisini fark ederiz. Deneyimleri durmaksızın hoş ve nahoş olarak sınıflandırır. Egomuzu takip eder, takip edersek er ya da geç farklı acı türleri olarak olgunlaşacak olan karma biriktiririz. beş. Azmimizin testi olarak hoş olmayan deneyimler bedenimizi, konuşmamızı ve zihnimizi başkalarının yararına kullanma sözümüzü hatırlamalıyız. Tüm canlıların yararına çalıştığımızı bilerek sözümüzü tutmalı, içsel zorluklarımızı bastırmalı ve uygulamamıza devam etmeliyiz. Hoş olmayan deneyimler yaşadığımızda bunun tüm duyarlı varlıkların e, düşünceleri, e, bedenlerinin, konuşmalarının ve düşüncelerinin bir dönüşümü olarak kabul etmeliyiz diyor. Evet Sangha arkadaşlarım. Secde etmek, neden secde etmek bölümünü de bitirmiş olduk. İzlediğiniz için şükranlarımı sunuyorum. Her şeyin o yüce gönüllerinizin güzelliğiyle olmasını gönülden diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir Buddha Dharma Sangha buluşmamızda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.
Buddha.